Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Sivas'tayız. Sivas İhramcızade e, Hazretleri'nin konaklarını geziyoruz. E, girişte zaten biraz bahsettik. Kabe örtüleriyle ilgilenen bir hani e, büyükmüş ve Halvetiye e, şeyhlerinden de ders almış bir insan. Az önce zaten kitaplarını falan da gördük. Osmanlıca kitaplarını da gördük. Eski Kur'anları falan da var. Şu an onun konağındayız. İkinci kattayız. Ve elimde Mesnevi-i Nuriye var. Hocam istersen konağın hani diğer taraflarını ben konuşurken de şey yaparsın.
Tamam.
Mesnevi-i Nuriye'den arkadaşlar bir kısım açtım. Ve Zeylü'l-Habbe diye bir başlıkla karşılaştım. Burada diyor ki arkadaş şu müşevves eserlerim ile büyük bir şeyin etrafını kazıyorum ama bilmiyorum keşfedebildim mi? Veyahut sonra inkişaf edecektir veyahut bilahare zuhur edecek keşfine yol açıp gösteriyorum. La havle ve la kuvvete illa billah, hasbinallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nesir diye e, Üstad Hazretleri e, bizim için e, yine çok kıymetli bazı tesbihlerle girişe başlamış. Şimdi la havle ve la kuvvete illa billah'ın anlamı günahlardan dönmek ve taate kuvvet ancak Allah'ın yardımıyla mümkündür. Hasbinallahu ve ni'mel vekil, Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. Ali İmran suresi yüz yetmişinci ayet. Ni'mel mevla ve ni'mel nesir de o ne güzel dost, ne güzel yardımcıdır. Enfal suresi kırkıncı ayet. Üstad Hazretleri der ki, İlem eyyühel aziz, misafir olan bir kimse seferinde çok yerlere, menzillere uğrar, uğradığı her yerin adetleri ve şartları ayrı ayrı olur. Bunu ben tesadüf eseri açmıştım. Bakın biz burada misafiriz ve birçok menzillere ve seferlere uğradık. Ve buranın şartları, kuralları neyse ona uyduk. Mesela en basiti şu odaya girerken bile değil mi? Kapıda bir sürü uyarı vardı. Uyarıları dikkate aldık, ayakkabılarımızı çıkardık, saygılı bir şekilde girdik. Hiçbir eşyayı da karıştırmadan oturduk. İşte dünyada böyle bir yer. Kezalik Allah'ın yolunda sülûk eden zat çok makamlara, mertebelere, hallere, perdelere rast gelir ki bunların da her birisi için kendisine mahsus şartlar ve vaziyetler vardır. Bu şartları ve perdeleri birbirine halt edip karıştıran, galat ve yanlış hareket eder. Mesela bir ahırda atın kişnemesini işiten bir adam, yüksek bir sarayda andelibin yani bülbülün terennümünü yani ötmesini, güzel sedasını işitir. Eğer o terennüm ile atın kişnemesini fark etmeyip andelipten yani bülbülden kişnemeyi talep ederse kendi nefsi, nefsiyle mugalata etmiş olur. Evet, burada da Üstad Hazretleri insanların Müslümanların seyr-i sülûk yoluna dahil olduğunda çok çeşitli makamlarla ve derecelerle karşılaştığını ve farklı mertebedeki insanlarla karşılaştığından bahsediyor. Mesela bazıları at gibidir değil mi? Kişiler, bazıları da bülbül gibidir. Şakır. Siz şimdi bir attan şakımasını bekleyemezsiniz değil mi? Bir bülbülden de kişnemesini bekleyemezsiniz. Dolayısıyla herkesin fıtratı, makamı ayrı, sergileyecekleri tavırlarda hani farklı. Bu da bir hayatın gerçeği. Bazen hiç olmadık insanlardan olmadık kapasitede, o asalette, o erdemde tavırlar bekliyoruz. Ya da insan bazen şey oluyor, mertebesi çok yüksek e, ama o kadar çok hani e, ne diyelim kişniyen <laughs> insanlarla birlikte ki bir bakıyorsunuz o da mertebesini düşünüyor. Aslında o bir, bir bülbül, bülbül gibi şakıyor ama maalesef o da hani kendi seviyesini düşürüyor ve kişneme seviyesine kadar inebiliyor. İlem eyyühel aziz, dünya hayatını güzelleştiren esvaptan biri dünya aynesinde temessül ile parlayan hidayet nurları ve büyük insanların sevgili ve sevimli timsalleridir. Evet, bugün mesela girdik değil mi? E, bu konağın sahibini biz timsalini gördük. E, ve hani ben zaten girişte kendisiyle ilgili bilgiyi hani şey yapınca, okuyunca e, kalbim ona karşı bir kalbimde bir sıcaklık e, meyletti. Evet, müstakbel mazinin aynesidir. Mazi berzaha yani öteki aleme intikal ve inkılap ettiğinde suretini ve şeklini ve dünyasını istikbal aynesinde tarihe, insanların zihinlerine veda ediyor. Onlara olan manevi ve hayali muhabbetleriyle dünya muhabbeti tatlı olur. Mesela arkadaşlarının ve akrabasının timsallerini ve fotoğraflarını havi büyük bir ayneyi yolunda bulan bir adam, şark cihetine giden adamların memleketlerine gidip onlara iltikat etmek için çalışmayıp da o aynenin içindeki timsalleriyle uğraşır, muhabbet eder. İşte bu adam gafletten ayrıldığı zaman eyvah ne ediyorum? Bunlar şerap değil seraptır. Bunlarla uğraşmak az değil azaptır der. Arkadaşlarına yetişmek üzere şark seferine tedarikatta bulunmaya başlar. Yine bakın bizim konumuzla ne kadar alakalı. Ben İstanbul'dan çıktım, Sivas'a geldim, Şark'a geldim. Arkadaşım buradaydı. İşte dünya hayatı da, dünyanın gerçeği de bu şekilde. Bizi bırakıp giden babalarımız var, annelerimiz var, teyzelerimiz var, arkadaşlarımız var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem var. Büyük insanlar var, Said-i Kürdi Hazretleri var, bu konağın sahibi var. Bakın biz bu dünya hayatını e, Allah'ın razı olduğu şekilde eğer geçirirsek onlara kavuşacağız. Onların gittiği yerlerde biz de bulunacağız. Tıpkı işte hani dünya seferinde olduğu gibi ahiret seferi için aslında biz çalışıyoruz. Onların sadece hani resimleriyle, onların işte bir zamanlar burada yaşamış demekle kendi kendimizi oyalamayacağız. Bu bir azap haline de geliyor. Mesela çok sevdiğiniz bir insanı kaybettiğiniz zaman bu sizin için bir azap haline geliyor. Ama şu gerçeğin farkına vardıysanız eğer, Ben hani geçici bir, geçici bir süre dolayısıyla biz burada ayrıyız ve prensiplerde, imanda eğer biz birleştiysek aynı mekanı ileride de paylaşacağız şeklinde insan düşününce bu acıya, ölüme, ayrılığa karşı yüklemiş olduğu e, olumsuz manayı e, indiriyor ve insanı daha da ferahlattırıyor. Mesela ben biliyorum ki buradaki işim benim bitince ben İstanbul'a döneceğim, beni bekleyen bir ev var. Aynı şekilde de insan bu dünyada beni bekleyen bir cennet var. Ben hani imanlı bir insandım, Allah'ın razı olduğu şekilde yaşamaya çalıştım, harama helale dikkat ettim, kul hakkına dikkat ettim, hak ve hakikat işçisi olmaya çalıştım, kapasitem ölçüsünde Allah'ın razı olduğu her şeyi yapmaya çalıştım ve Allah'ın lütfuyla ben cennette beni bekleyen akrabalarımın, sevdiklerimin yanına gideceğim. Mesela böyle bir bakış açısı ölüme olan e, o olumsuz hani bakışı biraz daha zayıflatıyor e, ve çekilebilir bu tarz hani hayatın gerçeklerini e, yüzleşebilecek, çekilebilecek hale getiriyor. Üstad Hazretleri der ki, İlem eyyühel aziz, Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın hak ve hakikat olduğuna en sabık sadık deliller tevhidin bütün ikazalarını ve lazımlarını mertebelerle muhafaza etmesidir. İkincisi, Esma-i Hüsna'nın tenasüp ve iktizası üzerine hakaik-i aliye-i ilahiyedeki muvazaneyi müraat, müraat etmesidir. Üç, rububiyet ve uluhiyete ait şuunatı kemali muvazane ile cem etmesidir. Kur'an'ın bu hasiyeti beşerin eserlerinde bulunmadığı gibi melekut cihetine geçen evliya ve şair büyüklerin netaici fikirlerinde de bulunamamıştır ve eşyanın batında dalmış olan işrakiyun ve alemi gayba nüfuz eden ruhaniyun dahi Kur'an'ın bu hasiyetini bulamamışlardı. Zira onların nazarları mukayyet olduğundan hakikati mutlakayı ihate edemez. Bunlar ancak hakikatin bir tarafını bulur ve ifrat tefrit ile tasarrufa başlarlar. Bunun için tenasübü bozup muavazeneyi ihlal ediyorlar. Mesela envai cevahiri havi zinetli ve kıymetli bir defineyi keşfetmek için birkaç adam denizin dibine dalarlar. Denizin dibinde araştırma yaparken birisinin eline uzunca bir parça elmas geçer. Definenin müşteme, müştemilatını tamamen bu gibi elmaslardan ibaret olduğunu hükmeder. Sonra arkadaşlarından başka çeşit cevherin bahsini işittiğinde onların buldukları cevahirin kendi bulduğu elmasın nakışları olduklarını tahayyül eder. Diğeri kürevi bir yakutu bulur, öteki arkadaşı da başka bir çeşidini buluyor ve hakeza her birisi definenin esas müştemilatı kendi bulduğu çeşitten ibaret olduğunu ve arkadaşlarının buldukları çeşitler definenin zevait ve teferruatından olduğunu itikat eder. Mesela bu şekle girmekle muvazene kayıp ve tenasüp zail olur. Sonra meselenin hakikatini keşif ve izah için tevilat ve tekellüfata başlarlar. Hatta definenin inkarını bile zehap eden olur.
Evet, sünnet-i seniye ile muvazene yapılmazdan evvel hemen meşhudatına itimat eden işrakiyün ile mütezaffifinin eserlerini teemmül eden zatlar şu söylediğime hak verir, bila tereddüt kabul ederler. Arkadaş, Kur'an'da da o defineyi keşfetmek için o denize dalmıştır. Fakat Kur'an'ın gözü açık olduğundan defineyi tamamıyla ihate ile görmüştür. Ve hakikate uygun bir tarza tenasüp ve muvazaneye riayet ederek kemal intizam ve ittirat ile hakikati izhar etmiştir. Arkadaş, nevi beşerde envan delalete düşen fırkaların sebebi delaletleri imamlarının kusurudur. Evet, imamları batından bahsetmişlerse de meşhudatlarına itimat ve iktifa ederek esna-i tarihten dönmüşlerdir demiş. Şöyle Üstad Hazretleri burada neden bahsetmiş? Bizim için hak ve hakikat kaynağı Kur'an-ı Kerim'dir. Evet, pozitif ilimler ya da başka felsefelerle hak ve hakikat araştırılabilir ama tam olarak hak ve hakikate ulaşmak mümkün değildir. Bizim için doğru ve değişmez kaynak, bilgi kaynağı da yine iman kaynağı da Kur'an-ı Kerim'dir. Herkes hani denize dalar ama denizde hani bulmuş olduğu şey, mesela kimi elmas bulur, kimi işte mercan bulur, kimi inci bulur. E, bu sefer hani insan diyemez ki benim elimdeki hani şeydir, elmas bu hakikattir diyemez. Öbürü mesela benim elimdeki inci bu hakikattir diyemez. Öbürü de mercan bu hakikattir. Denizin kendisi zaten hakikat. İşte Üstad Hazretleri de böyle bir hani şeyle, ne diyelim, timsalle bize hak ve hakikatin gerçek doğrunun Kur'an-ı Kerim olduğundan bahsetti.